Kır kurtlarının oynadığı önemli bir ekolojik rol vardır. Kokarca, rakun ve tilki gibi hayvanların popülasyonunu kontrol altında tutmak. Bu da kimi ekosistemlerdeki biyoçeşitliliğin korunmasına yardım ediyor. Eğer gözünü kan bürüyen bu çakalları iş üstünde görmek istiyorsanız sonuna kadar izlediğinizden emin olun. Çünkü bugün sizler için kır kurtları ve çakalların acımasızca avlandığı anları derledik. Başlıyoruz. Çakal ve Karaca. Bu görüntülerde üç çakalın bir karaca yavrusuna dadandığı görülüyor. Ancak yetişkin karacaların yavruyu çakallara teslim etmek gibi bir niyeti yok. Çakallar yavrunun, karacalar da çakalların etrafında dört dönüyor. Bir noktada çakallardan biri talihsiz yavruya diş geçirmeyi başarıyor. Ama üç yetişkin karaca çakalı boş bırakmıyor ve saldırıya geçiyor. Çakal yavruyu bir kez daha bırakmak durumunda kalıyor. Video burada sonlansa da çakallar bu yavrunun peşini bırakacak gibi durmuyor. Bu çakalın karlar içerisinde bir karaca yakaladığı görülüyor. İşler çakalın kontrolü altında gibi görünse de aslında değil. Karaca çok büyük ve bir süre mücadele ettikten sonra ayağa kalkmayı başarıyor. Hatta bir noktada çakala karşı geldiği bile görülüyor. Etrafta olan biteni sanki heyecanlı bir film izler gibi izleyen saksanların olduğu görülüyor. Karaca çakaldan kaçmış gibi ama kamerayı tutan kişi de heyecanlanmış olacak ki tam olarak belli olmuyor. Buradaki çakalın sert kayaya çarptığını görüyoruz. Çakal karacanın üstüne atlıyor ama karaca öyle bir karşılık veriyor ki çakal pes etmek durumunda kalıyor. Sonrasında ise avucunu yalarken karacanın arkasından baka kalıyor. Bu rahatsız edici görüntülerde ise bir çakalın henüz öldürmediği bir karacayı yemeye başladığı görülüyor. Çakal karacanın açık yarasına kafasını daldırıyor ve ne denk gelirse yiyor. Karacanın ne kadar sakin olduğuysa şaşırtıcı. Mecali kalmamış belli ki. Buradaysa üç çakalın açık alanda bir geyiğin peşine düştüğü görülüyor. Geyiğin epey sağlam boynuzları var. Çakallar dikkat etse iyi olacak. Kovalamaca biraz sürse de nihayetinde geyiği indirmeyi başarıyor ve karınlarını doyuruyorlar. Kır kurdu ve kedi. Bir evin güvenlik kamerasına yansıyan bu görüntülerde iki kır kurdunun bir kediye sataştığı görülüyor. Olay hemen evin kapısının önünde gerçekleşiyor. Kedi kır kurtlarından birine karşı kendini savunmaya çalışıyor ancak kır kurdunun kediyi evin bahçesinden alıp da kaldırıma doğru nasıl sürüklediği net bir şekilde görülüyor. Kır kurdu muhtemelen kediyi öldürüyor. Buradaki kır kurduysa siyah bir kedinin peşine düşüyor ve onu boğuyor. Kedi can havliyle çabalıyor ve kaçmaya çalışıyor. Ancak kır kurdu ondan daha büyük ve güçlü. Kediyi öldürdükten sonra rahat rahat yiyeceği bir yere taşıyor. Buradaki kır kurdunun bir kediye pusu kurduğunu görüyoruz. Kedi kaçmaya çalışsa da bu işe yaramıyor. Kır kurdu kediyi köşeye sıkıştırdı bir kere. Tam da her şey bitti derken kır kurdu avından vazgeçiyor ve oradan uzaklaşıyor.
Kırkurdu ve yılan. Bu görüntülerde bir kır kurdunun bir çıngıraklı yılanı etkisiz hale getirip öldürmeye çalıştığı görülüyor. Yılanı göremiyoruz çünkü çimler oldukça uzun. Hal böyle olunca kır kurdu sanki kendi kendine tuhaf bir dans ediyormuş gibi duruyor. Ancak bir noktada yılanı havaya fırlatınca mevzuya bir yılanın da dahil olduğu net bir şekilde görülüyor. Kır kurdu dikkatli olmalı çünkü çıngıraklı yılan oldukça zehirli. Ancak video olaydan önce sonlanıyor. Sizce hangisi almıştır dersiniz? Yorumlara yazın bakalım. Bu kır kurdu bir yılana denk geliyor ve ondan bir ısırık almaya karar veriyor. Belki yılanı öldürmüştür. Ancak kesin bir şey diyemiyoruz. Aradan bir gece geçiyor. Bu sefer de aynı yılana bir rakun denk geliyor ve kır kurdunun geride bıraktıklarını yiyor. Çimlerin arasında bir yılan bulup da onu öldürmenin yollarını arayan bir kır kurdu daha. Bu av daha kolay lokma gibi. Kır kurdu yılanı alıyor ve ağzında yılan yola koyuluyor. Ta ki yılan bir şekilde kır kurdunun ağzından kurtulmayı başarana kadar. Bizimki düşürdüğü yılanı arasa da bulamıyor. Çakal ve tavşan. Buradaki çakalın önceden öldürüp gömdüğü bir tavşanı çıkardığı görülüyor. Etrafta insanların olması zerre umrunda değil. Avını afiyetle yemeye koyuluyor. Hemen akabinde tavşanı alıyor ve başka bir yere taşıyor. Bu esnada bir kadının çakalı fark edip köpeğine geri geldiği seslendiği duyuluyor. Büyük köpeğe bir şey olmuyor ama köpeği gören çakal korkup kaçıyor ve yemeğinin büyük bir kısmını geride bırakıyor. Çakalların kemikler de dahil avladığı hayvanın neredeyse hepsini yediğini söyleyelim. Avlarından geriye sadece birkaç tüy parçası kalıyor. Gece vakti kameralara yakalanan bu çakal nasıl bir tavşan yakalanacağına dair uygulamalı bir anlatım yapıyor. Tavşanı bulana kadar kokluyor, yürüyor ve duruyor. Tavşanı bulduğunda ise akşam yemeği çanları çalıyor. Şehir içinden bir sakinin telefon kamerasına yansıyan bu görüntülerde bir çakalın yerdeki tavşanı kapıp başka bir yere taşıdığı görülüyor. Portland'daki bir çift ormanlık alanda yaptıkları gezinti esnasında yol kenarında iki çakal fark ediyor. Çakallardan biri yemeğini yerken ötekinin nöbet tuttuğu görülüyor. Bir araba yaklaştığındaysa yemek yiyen çakal tavşanı ağzına alıp başka yere götürüyor. Bu esnada diğer çakalın bölgesini işaretlediği görülüyor. Çakal ve rakun. Gece vakti kameralara yansıyan bu görüntülerde birkaç çakalın bir rakunun etrafını sardığı görülüyor. Rakun sırtını çakal olmayan bir tarafa veriyor ve çakallarla dansa başlıyor. Ama pek bir şey yapamıyor. En kötü ihtimali de hesaba katan rakun ilk bulduğu fırsatta oradan tüyüyor. Çakalların da pek umrunda değil. Rakunu kovalama zahmetine bile girmiyorlar.
Yine gece vakti kadraja giren bu iki arkadaş birbirleriyle hiç de iyi anlaşamıyor gibi. İkisi de bir gece atıştırmalığı bulma umuduyla kendini yollara vuruyor ve hiç beklemedikleri bir anda burun buruna geliyorlar. Buradaki çakalın hararetli bir şekilde bu rakunu kapmaya çalıştığı görülüyor. Rakun da çakaldan kaçmak için çitlerin üstüne tırmanıyor. Çakalın rakuna ulaşmak için ardı ardına nasıl zıpladığını görüyorsunuz. Çakal tam da rakunu kapacak derken kıl payı kaçırıyor. Rakun yaşıyor ve çakalın eli boş kalıyor. Bu çakal mama kabından nasiplenmeye kalktığında üç rakunun saldırısına uğruyor. Çakal ne olduğunu şaşırıp geri çekiliyor ancak sadece birkaç saniyeliğine. Rakunlar mama kaplarını terk ettiğinde ise çakal bedava yemeğin tadını çıkarıyor. Bu çakalın yerden bir şey almaya çalışırken iki acımasız rakunun saldırısına uğradığı görülüyor. Bu seferki rakunlar şakaya gelmez. Baksanıza çakalın peşinden nasıl koşuyorlar. Çakal yerden almaya çalıştığı şeyi çok istiyor olacak ki rakunlara rağmen geri gelip duruyor. Rakunların çakalı def etme konusunda ne kadar kararlı oldukları ise etkileyici. Her zaman av konumunda değiller demek ki. Çakal ve kaz. Bu fotoğrafta bir çakalın güzel görünümlü bir kuştan kallavi bir ısırık almak üzere olduğu görülüyor. Sizce kuşu ısırmış mıdır? Yoksa kuş kaçmış mıdır? Yorumlara yazın bakalım. Bu çakalın karnı acıkmış durumda. Pufuduk ve lezzetli kuşlar bulmak için bir gölden daha iyi neresi olabilir ki? Çakal kuşlardan birini kapma ümidiyle suyun kenarında yürüyor ve birkaç saniye dolandıktan sonra tam da bunu yapıyor. Bu açık alanda pek çok Kanada kazının olduğu görülüyor. Ancak bölgede bir çakal göründükten iki gün sonra kazların etrafta o kadar da rahat hareket edemediği görülüyor. E tabi, etrafta dev bir çakalın olduğunu görünce onlar da ayağını denk alıyorlar. Buranın bir mezarlık olması da manidar. Hadi geçelim. Çakal ve sıçan. Carl adındaki bu çakalın bir sıçan yakaladığı görülüyor. Sıçanı kuyruğundan kapıyor ve aşağı alıyor. Oyun oynar gibi bir hali olsa da sıçanın pek eğlenmediğini söyleyebiliriz. Sıçan can havliyle çakaldan kaçmaya çalışıyor. Birkaç sefer kaçıyor da. Ama çakal her seferinde onu bulup çıkarıyor ve en sonunda alıp gidiyor. Çakalların kemirgen öldürmede usta hayvanlar olduğu aşikar. Bu görüntülerde özel bir av tekniği kullanarak uzun çalılar ardında sıçan ve fareleri avlayan bir çakal görüyoruz. Bu çakal fare peşinden koşan bir kedi gibi durmuyor mu? Baksanıza avının peşinde koşarken nasıl da hoplayıp zıplıyor. Bir noktada peşinde olduğu sıçanı kaybediyor gibi. Ancak arayışa devam ediyor. Uzun süren arayış sonucundaysa eve eli boş dönüyor. Kır kurdu ve köpek.
Bu kır kurdu kendisine bir pitbull'un yaklaştığını görünce parktaki çitlerden atlıyor. Bu olayı video çeken kişi ise pitbull'un sahibi. Yani diğer bir deyişle rahatsız adam köpeğini oradan uzaklaştıracağına bir kır kurduyla kavga etmesine müsaade ediyor. Neyse ki kır kurdu köpeği kovalıyor ve pitbull sahibinin yanına dönüyor. İki hayvan da olaydan yara almadan sıyrılıyor. Bir evin güvenlik kamerasına yansıyan bu görüntülerde ilk olarak köpeğin çaresiz havlayışı duyuluyor. Sonra ise delicesine koşan köpeği görüyoruz. Chihuahua'nın arkasındaysa onu yemek üzere peşine düşmüş olan bir kır kurdu var. Olayı fark eden ev sahipleri tam da kır kurdu köpeği kaptığında yetişiyor. Hayvanı vurduklarını falan sanmayın. Kır kurdunu kaçırmak için bir havalı korna kullanıyorlar. Minik köpeğin bu olaydan canlı çıkmış olması adeta bir mucize. Ev sahiplerinin dediğine göre artık tüm komşular evlerinde bir havalı korna bulunduruyor. Çakal ve sincap. Çakallar kedi ve köpeklerden ziyade sıçan, tavşan ve sincap gibi küçük memelilerle beslenmeyi tercih eder. İnsanların artıkları yahut kedi köpek mamasıyla da beslenirler. Burada bir çakalın bir sincaba nasıl da saldırdığını görüyoruz. Çakal sincabı tam da kaptı derken sincap kaçmayı başarıyor. Bizim çakal da hiç üstelemiyor ve sincapın gitmesine müsaade ediyor. Belki de etraftaki insanlardan korkmuştur. Ne dersiniz? Bir diğer videomuzun daha sonuna geldik.